Merhaba arkadaşlar, bugünkü antiBİYOtik dozumuzun konusu farklılaşma. Farklılaşma ile ilgili e, hücre bölünmeleri konusunu anlatırken ya da e, başka konuları anlatırken, kök hücreleri anlatırken öğrencilerin kafasında tam oturmadığını gördüm. Hocam farklılaşma tam olarak ne demektir diye soruyorlar. Özellikle işte rejenerasyonla üremede o planaryadaki farklılaşma nedir? Ya da bitkilerde vejetatif üreme yapılırken farklılaşma dediğimiz şey nedir? İnsanın oluşumunda o farklılaşma dediğimiz süreç nasıl gerçekleşir? Bunda bir çeşitlilik var mıdır? Ne oluyor orada? Tam oturmadı sanırım ve bununla ilgili çok soru geliyor. Şimdi farklılaşmanın ne olduğunu anlamak için önce kök hücrelerden biraz bahsetmek istiyorum size. Biliyorsunuz embriyonik dönemde zigottan sonraki ilk bölünmelerle oluşan hücrelerimiz bizim kök hücreler. O blastosit dediğimiz evrede yani anne rahmine tutunduğu haliyle bulunan, onun içinde bulunan tüm hücreler kök hücre. Bu kök hücreler zigotun mitoz bölünmeleriyle oluştuğu için birbirleriyle genetik yapısı tıpatıp aynı. Yani D N A'ları arasında herhangi bir fark yok. Fakat bu kök hücreler artık farklılaşmaya başlıyorlar. Kimisi kemik hücresine, kimisi sinir hücresine, kimisi karaciğer hücresine, kimisi kalp hücresine dönüşebiliyor ve farklı görevler üstleniyorlar. Mesela sinir hücresine dönüştüklerinde özelleşmiş oluyorlar ve uyartı iletimi yapı, yapabiliyorlar. Nörotransmitter maddeleri üretebiliyorlar. İmpuls geçişine olanak sağlıyor bu durum. Fakat aynı şeyi mesela bizim karaciğer hücremiz yapamıyor. Ama karaciğer hücrelerinin yapabildiği de başka e, faaliyetler var. Yine kalp hücreleri e, kasılıp gevşeme özelliğine sahip oluyor. Aktin miyozin dediğimiz miyofibriller kas hücrelerinde var oluyor. E, başka hücrelerde yokken kas hücrelerinde bunlar var ve aktif halde çalışıyorlar. Yine kemik hücrelerinin farklı görevleri olabiliyor. Bununla ilgili mesela pankreastan örnek vereyim. Pankreastaki biliyorsunuz beta dediğimiz bir hücre grubumuz var. Beta hücreleri. Bunlar insülin üretebiliyorlar. Şimdi temelde pankreastaki bir hücreyle karaciğerdeki hücrenin D N A olarak bir farklılıkları yok. İkisi de zigotun mitoz bölünmelerinden sonra oluştular. Arada herhangi bir genetik çeşitlilik yok. Fakat neden pankreas insülin üretebiliyor da karaciğer üretemiyor, kalp üretemiyor ya da bağırsak insülin üretemiyor, beyin üretemiyor? İşte bu hücreler arasındaki farklılığın temel sebebi şu. Hemen bir D N A üzerinden anlatmaya çalışayım. D N A'mız üzerinde çeşitli gen bölgeleri var arkadaşlar. D N A'yı bizim kütüphanemiz kabul edelim. Şimdi bu kütüphaneden e, kitap okuduğumuz kısımlar farklı. Yani sinir hücresi buradaki kitabı okumuş, kas hücresi buradaki kitabı okumuş, alyuvar hücresi de buradaki kitabı okumuş kabul edelim.
Pankreastaki insülin üretebilen o beta hücreleri insülin gen bölgesini kullanabiliyorlar. Yani onların aktif gen bölgesi farklı. Pankreasta farklı, karaciğerde farklı, sinir hücresinde farklı. Her hücrenin D N A'sı aynı olmasına rağmen bunların üzerindeki aktif gen bölgeleri hücreden hücreye farklılık gösterdiği için farklı görevler üstlenebiliyorlar. Mesela alyuvar hücreleri oksijen taşımakla görevli ve hemoglobin üretebiliyorlar. Ya da e, sinir hücrelerimiz dediğim gibi uyartı iletimi yapabiliyorlar. E, pankreastaki beta hücrelerimiz insülin üretimi yapabiliyorlar çünkü aktif gen bölgeleri farklı. Pankreastaki diyelim ki buradaki gen bölgesi aktifken sinir hücresinde buradaki gen bölgesi aktif, diğerleri inaktif. Alyuvar hücresindeki buradaki gen bölgesi aktif, diğerleri inaktif. İşte farklılaşma dediğimiz olay bu. Yani hücrelerdeki aktif gen bölgeleri farklı oluyor. Bunu hemen e, Vejetatif üreme ve rejenerasyon üzerinden e, yine anlatmaya çalışayım. Çünkü asıl farklılaşmanın ne olduğu burada daha çok soruluyor bana. Mesela bitkileri düşünelim. Bitkiler vejetatif üreme yöntemleriyle üretilebiliyorlar. Bakın burada bir sürü örneği var vejetatif üremenin. Vejetatif üremede çeşitlilik yok fakat farklılaşma var olduğunu söyledik. Şimdi buradan daldırma yöntemiyle bir bitkiyi ürettiğimizi düşünelim. Daldırma yöntemiyle ürettikten sonra bu dal ve yapraklar çıkartırken yapraktaki şu yeşil kısımlar kloroplast organeline sahip olacaklar ve dolayısıyla klorofil üretebilecekler. Halbuki kök dediğimiz ya da gövdenin şu iç kısımları dediğimiz bölgelerde klorofil sentezi yapılamayacak. Halbuki bu yapraktaki ve gövdenin iç kısmındaki ya da kökteki D N A'ları farklı mı hücrelerin? Değil. D N A'ları aynı olmasına rağmen burada klorofil gen bölgesi aktif olduğu için yaprak hücresi klorofil geni e, üretebiliyor. Ya da şurada patatesin yumru kısmında lökoplast besin depo edebiliyor. Ya da çilekteki şu kırmızı olarak gördüğümüz kısımda kromoplast dediğimiz bir organel orada renk pigmentlerini üretebiliyor. Dolayısıyla bunların da aktif gen bölgeleri birbirinden farklı oluyor. Planaryanın ya da deniz yıldızının rejenerasyonla üreme yönteminde rejenerasyonla üreme yapılırken bir de farklılaşmadan bahsediyoruz. Mesela planaryada göz gibi gözüken bakın burada yapılar var. Planaryanın şuradaki hücresiyle şu göz gibi görünen kısmındaki hücrelerinin genetik yapısı birbirinin aynısı olmasına rağmen, çünkü bu bir eşeysiz üreme yöntemidir, farklılaşmayla farklı görevler üstlenebiliyorlar. Yani onların D N A'larının aktif gen bölgeleri farklı.
Kısacası arkadaşlar, farklılaşma nedir? D N A'daki aktif gen bölgelerinin farklı olmasıdır. Burada bir sinir hücresi, burada bir pankreas hücresi, burada da bir alyuvar hücresi olsun. Sinir hücresi D N A'nın buradaki kitaplarını okumuş ve nörotransmitter maddeler üretebilmiş, uyartı iletimi sağlayabilmiş. Pankreastaki beta hücresi buradaki D N A kitaplığından başka bir kitap seçmiş, yani başka bir aktif gen bölgesine sahip, dolayısıyla insülin üretebiliyor. Alyuvar hücresi buradaki kitabı okumuş, yani farklı bir gen bölgesini aktifleştirmiş, dolayısıyla oksijen karbondioksit taşıyabiliyor. İşte, e, kök hücrelerimiz farklılaştıktan sonra farklı görevler üstlenen birçok farklı hücreye dönüşebiliyorlar. Bu başka canlılarda da bu şekilde gerçekleşiyor. Farklılaşmayla ilgili umarım kafanızdaki soru işaretlerini giderebilmişimdir. Yine, e, böyle çok takıldığınız konular olursa, şu konuya da antiBİYOtik gelsin hocam dediğiniz konular varsa yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar.